Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Paris'e gideceğiz arkadaşlar. Paris için aldığımız eşyaları sizlere çekmek istedim. Haydi başlayalım. İlk öncelikle bir bere almayı düşünüyorduk. Bere bulamadık benim için. Böyle tüylü bir şapka aldık. Takalım hemen. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Aslında bunun şey de vardı, hologramı. Ama hologramlar hem yıkanmıyor hem de bunun kadar güzel değil yani, ben aldım. Bu şekilde bir şapkamız var. Böyle tokalarımız var arkadaşlar. Size de şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde. Bunları da Paris'te kullanmak için ve da evde takmak için aldım. Bayağı bir toka aldım arkadaşlar. Şöyle çok şirin, çok yumuşak aynı zamanda da. Bayıldım yani, bunu da böyle aldım. Hep tüyloşlardan gidiyoruz. Bu da böyle bir şey yani, adı neyse işte taç. Taç aldık. Arkadaşlar bunu takınca aklıma şey geliyor. Hani böyle bir Glitter Light serisinden bir tane bebek var ya. Çiçekli böyle bir tacı var. Aklıma o geliyor. Ben de ona benzetiyorum kendimi. Öyle. Bu da böyle bir taçtım. Bir de çorap aldık arkadaşlar. Bir dakika, bu değilmiş. Böyle bir çorap aldık turuncu. Arkadaşlar bir de annemin beresini göstermek istiyorum sizlere şöyle. Annemin beresi tam bir bere. <laughs> Bu şekilde yani. Ben takınca aşçı gibi oluyor. Ama böyle bir bere. İşte böyle arkadaşlar. Size Paris'te videolar çekmeye devam edeceğim. Hepsini bir takmak istiyorum. Size göstermek istiyorum. Bunu takamayacağım. Yani yeni açılmış şeyleri. <laughs> Aslında böyle de güzel oldu. Bunu da bileğime takayım en iyisi. Çorabı da giydim sayın arkadaşlar. Bu şekilde Paris'te hoşça kalın.